Herkese merhaba. Şimdi bu ikinci videoda gerçeklik ve kölelik arasında bir bağıntı var ve bunu ilk önce gerçekliği açıklayarak daha sonra ne demek istediğimi, kölelikten ne anlam taşıdığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle gerçeklikle başlayalım. Gerçeklik şu, birçok felsefeci, birçok insan, birçok din ve hatta bugün bilim gerçekliğin bir illüzyon olduğundan bahsediyor. Yani gerçeklik, etrafımızda gördüğümüz şeyler bir illüzyondan ibaret. Bu ne demek? Şimdi önümüzde, çevrenizde olan nesneler aslında bir dalga boyutu taşıyor. Şimdi bu dalga boyutu gördüğümüz şeyler ve algımızla bunu anlıyoruz, algılıyoruz. Dolayısıyla algımızla algıladığımız nesneler aslında bir dalga boyutu olarak çevremizde varlar. Bunu ilk önce felsefeyle bir başlayalım açıklamaya. Platon'un mağara alegorisi var. Platon zaten gerçekliğin gölgeler olduğunu söylemiştir ve illüzyon olduğundan bahsetmiştir. Bunu da mağara alegorisinde açıklar. Yani şöyle hayal etmemizi ister. Bir mağarada oturuyoruz, düşünelim. Bizi bağlamışlar. Ondan sonra arkamızda bir ateş var. Ateşin yansımalarını duvarda görüyoruz, mağara duvarında. Ve o yansımalar gölgeler oluşturuyor. O gölgeleri biz, yani doğup büyüyen mağara içinde bir insan olarak o gölgeleri biz gerçeklik kabul ediyoruz. Şimdi içlerimizden birini alalım, zincirleri kıralım ve dışarıya güneşe çıksın. Güneşe çıktığında ilk bir gözü kamaşır. Daha sonra yavaş yavaş göze alışır ve ha der, bu gerçeklik buymuş. Yani bizim orada gördüğümüz gölgelermiş. Renkler ortaya çıkar ya da işte ne bileyim nesneler daha böyle parıl parıl. Dolayısıyla hani gerçeklik mağaranın dışındaymışlar. Şimdi biz de Platon şunu diyor aslında. Bizim gördüğümüz bu mağaranın dışında da olsak gördüğümüz bu şey bir gölge ve biz gerçekliği hiçbir zaman göremeyeceğiz. Bunu biraz daha açmak gerekirse Kant, Immanuel Kant buna fenomen ve numena der. Şimdi fenomen şu, çevremizde gördüğümüz şeyler, oluşturduğumuz şeyler bir fenomen. Bu fenomeni oluştururken, yani mesela atıyorum önünde cep telefonu var. İşte cep telefonunun bilgisi numenada saklı ve bu numenada ayrı ayrı yerde, yani ayrı ayrı şekilde parçalar halinde bilgileri olduğunu düşünelim. Şeylerin bilgilerini zihnimiz fenomende numenadan toplar, oluşturur beyinde ve fenomende var eder.
Bunu bu şekilde açıklıyor Kant. Yani Numena'ya biz aslında tanrısal düzlem diyebiliriz. Ve tanrısal düzlemde şimdi Tanrı'nın sıfatları vardır. Her şeyi bilen, her yerde olan, her şeye kadir diye. Dolayısıyla Numena'da olan şey bilgilerin özü, salt bilgi olarak var. Numena bu arada Antik Yunan'da bilgi demektir. Salt bilgi olarak orada her şeyin bilgisi var. Fakat şimdi orası bir tekillik. Tekillikten kastım şu: bir zaman mekan yok. Dolayısıyla bir akış yok, bir hikaye yok. Sadece şeylerin bilgisinin tümü var. Salt bilgi olarak. Şimdi biz insan olarak, bilinçli varlıklar olarak Numena'dan bilgileri alıyoruz. O bilgi havuzundan ve fenomende, çevremizde bunları oluşturuyoruz. Zaman mekanını da oluşturuyoruz. İşte hikayeleştiriyoruz, anlamlandırıyoruz. Bu da bizim özelliğimiz, insanın özelliği. Şimdi insan da bilinçli bir varlık olarak o bilinç, o tanrısal düzlemle buradaki zaman mekanı anlamlandıran ve arada ilişki kuran şey. Yani şimdi biz burada dalga boyutu olarak bir şeyleri var ederken o şeyin bilgisini, burada bilgi temel şey, bilgisini alıyoruz ve algımızla burada nesneleri, şeyleri oluşturuyoruz ve anlamlandırıyoruz. Bu aslında bilincin ne kadar özel bir yerde olduğunu, bilginin de evrenin temeli olduğunu gösteriyor. Felsefe bunu böyle anlatıyor. Felsefeye göre biz Numena'yı asla göremeyeceğiz, asla akıl edemeyeceğiz. Fakat sezebiliriz. Bu da sezgisel zaten bir felsefe olarak transendental felsefe diye geçer. Hissedebiliriz. Yani aşkın bir şekilde hissedebiliriz. Çünkü hepimiz Numena'dan, yani tanrısal düzlemden bir ilahi kıvılcım olarak içimizde bilinç halinde bunu taşırız. Her birimizin o tanrısal düzlemde bir bilinçli varlık olarak bir ilişkisi var. Bunu bilim nasıl açıklıyor? Evrenin bilgi temelli olduğunu bilim şu şekilde açıklar. John Wheeler var. John Wheeler en önde gelen fizikçilerden biri. Kendisi hem kara delikler hem kuantum fiziği üzerine çalışmış. Oppenheimer'la çalışmış.
Yani önde gelen fizikçilerden biri. Ve Beyond the Black Holes diye bir makalesi var. Orada şöyle anlatıyor. Diyor ki şimdi biz it from bit diye bir açıklama yapıyor. Yani it from bit şu demek. It zaten İngilizce'de üçüncü şahıs olarak hani nesneleri, şeyleri anlatan, belirten özne. Bit de en temel, en basit seviyede olan bilgi parçası. Yani mesela şimdi megabit, gigabit bilgisayarlarda var ya. İşte o. Yani bit de yani en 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 basit bilgi parçası. Bu da binary, yani ikili olarak 1 ve 0 olarak, yani evet ya da hayır olarak bir bilgi verir bize. Şimdi <clears throat> it from it bit şundan oluşuyor. Diyor ki John Wheeler, biz kuantum düzlemine geldiğimizde, hani en temel Planck boyutuna indiğimizde aslında kuarklar bitlerden oluşuyor. Yani biz gözlem yaptığımızda o bitler bize şunu cevaplandırıyor. Soru soruyoruz mesela. Diyoruz ki işte sen gözlem yapıyoruz. Sen işte elektron musun? Evet, hayır. Sen bu konumda mısın? Evet, hayır. Biz bu soruları sora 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 bir gözlemci olarak o şeyi, nesneyi var ediyoruz. Bu yani kuantum boyutunda, yani kuantum mekaniği olarak şuna yol açıyor. Şimdi biz gözlemci olarak, hani gözlemci burada şu demek, algıya sahip, bilince sahip, yani sensörel yapıya sahip şey. Şimdi insan bilinçli bir varlık olarak algıya sahip ve gözlem yapabiliyor. Şimdi gözlemci olarak biz şeylere baktığımızda kuantum mekaniğine göre şeyler kendini var ediyor. Bunu da şöyle yapıyor. Şimdi bakmadığımızda da, bakmamızda da kendini çökertiyor. Yani bu şu demek. Şöyle yapıyor. Şimdi gözlemci kuantum mekaniğine göre şeyleri gözlemlediğinde süperpozisyonda belirsizlik olarak var olan şeyler kendilerini var ediyor.
Kendilerini var etmesinin yani sebebi senin salt gözlem yapman. Eğer sen mesela gözlem yapmıyor olsaydın o şeyler kendini var etmiyor oluyordu. Ve dolayısıyla evren aslında biraz böyle video oyun vari çalışıyor. Yani nasıl desem, video oyunlarında şimdi sen bir oyuncusun. Bir de video oyunlarını yapan yapımcı var değil mi? Yani oyun yapımcısı. Şimdi sen oyuncu olarak video oyunlarında belli bir şeyi takip etmen gerekir yani. O takip ettiğin hikayede artık ya da işte ne bileyim alanda dışına çıkma diye video oyun yapımcıları ya görünmez duvar koyarlar ya ağaçla kapatırlar ya böyle işte dağlar koyarlar falan, sen orayı görme diye. Dolayısıyla yani şöyle gözlem yapabileceği alan belirlenir oyuncunun ve o gözlem yapabileceği alanın dışarısına çıkmamasını sağlar. Evren de böyle işliyor. Sen gözlem yaptığın anda kendini var ediyor. Burada gözlemci çok önemli. Ayrıca da işte hani soru sorma şuradan önemli. Katılımcıyız da biz. Hani sadece gözlemci değiliz. Biz sadece salt gözlemleyip şeyleri var etmiyoruz. Aynı zamanda soru sorarak o nesnelerin biçimlerini var ediyoruz. Yani niteliklerini de veriyoruz. Ya bu ne demek? John Wheeler şunu diyor. Şimdi süperpozisyon alarak belirsizlik bulutunda her şeyin bilgisi var. İşte Numena. Her şeyin salt bilgisi orada saklı. Ben gözlemci olarak, bilinçli bir gözlemci olarak oraya bakıyorum. Süperpozisyondan belirsizlik artık yok oluyor ve ben bir takım sorular sormaya başlıyorum. İşte sen mavi misin, şey misin, o musun, elektron musun, proton musun, nesin? Ve bu sorular o nesneyi belirliyor. Ve dolayısıyla John Wheeler şunu da aslında yani en uçuk şey şurada. Şimdi biz bilinçli varlıklar olarak hani gözlemci katılımcıyız dedik. Gözlemci katılımcıların var oluşuna kadar evren aslında bir süperpozisyonel belirsizlikti. Bizim var olmamızdan itibaren bu belirsizlik anlam ve hikayeye kavuşmaya başladı.
Yani dolayısıyla John Wheeler şunu der. Biz gözlemci katılımcı olarak yaptığımız gözlemlerde evrenin ilk günlerine kadar aslında evreni var ediyoruz. Bunu da U şeklinde açıklıyor. Yani U şeklini düşünün. U şeklinin başında, yani başında biz gözlemci katılımcı olarak varız ve U şeklinin ucuna bakıyoruz. Bunu mesela işte teleskoplarla evrenin ilk nebula olan hani Big Bang'ine kadar gözlemleyebiliyoruz biz. Oraya kadar gözlemleyebilmemiz bizim evrenin kurallarını koymamıza, evrenin niteliklerini koymamıza yaratıyor. Yani bunu da binlerce insan, milyonlarca insan sürekli olarak yapıyor ve sürekli olarak soru soruyor. Dolayısıyla biz etrafımızdaki gerçekliği biz oluşturuyoruz bilincimizle beraber. Ve bunu süperpozisyonel belirsizlik veya numena veya Tanrı, salt bilgi olan Tanrı ve onunla aramızdaki olan bağlantı, bilinç, bilgiyle birlikte algılarla burada var ediyor. Şimdi bu da bilimsel olarak açıklamaydı. Yani umarım hani buraya kadar her şey bir mantık içermiştir size. Hani maalesef bir konuşma halinde olduğu için bu ve konuşmacı da her şeyi bilemeyeceği için, her şeyi de söyleyemeyeceği için ve önümde de olmadığınız için hani bir sorunuz var mı yok mu bilmiyorum. Varsa da yazarsınız aşağı, ben bunu anlamadım, bu nedendir diye. Peki ben buradan ne çıkarmalıyım? Yani biz buradan bence birçok birçok sonuç çıkartabiliriz. Şimdi öncelikle bilinçli varlıklar olarak biz gözlemci ve katılımcıyız. Tamam. Gözlemci katılımcı olarak biz bilgiyi yaratıyoruz. Daha doğrusu fiziği yaratıyoruz. Etrafımızdaki şeyleri yaratıyoruz. Bunu da bilgiyle yapıyoruz. Yani bu aslında bilincin ne kadar önemli, yani ne kadar özel bir yerde olduğunu evrenin ve hepimizin ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Hani sadece gözlemle yaratmıyoruz, aynı zamanda onu şekillendiriyoruz gerçekliği. Ve bu hepimizin aslında birçok şeye dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bunu da en son dinsel bir anlatıyla yapacağım. En son özeti de bir dinsel anlatıyla yapmak istiyorum. Şimdi bu aslında bu hikaye tabii felsefede, yani dinin çok bir özel tarafındadır ama dinsel hikayelerde bu anlatılmış. Yani mesela işte bu birçok dinde ya bu dünyanın yalan olduğu, işte bu dünyanın bir illüzyon olduğu anlatılmış. Ve buna aslında şöyle yaklaşmış. İslam dininde mesela demiş ki Allah şah damarından sana daha yakın. Şimdi bu şu demek, ya da işte İsa cennetin krallığı işte içinizdedir, kalbinizdedir, içinizdedir. Yani bu da Tanrı'yla aslında aramızdaki ilişkinin ne kadar çok bireysel olduğu, aynı zamanda hepimizin Tanrı'dan bir parça taşıdığını gösterir. Ve hepsi bunu anlatmış. Şimdi Budizm, Hinduizm, işte hatta dini bir şey olmayan Taoizm, yani yol anlamına gelen Taoizm bile hani ya bu ilişkiyi anlatmışlar. Ama bu ilişkiyi bu şekilde anlatırken, hani şimdi bunu anlatmış olan dinler günümüzde bakıyoruz yani kurumsallaşmış, artık böyle kalıplaşmış bir şekilde bunu reddetmeye başlamışlar. Yani anlatılan şeyi değiştirmeye başlamışlar. Bunun birçok sebebi var. Yani bunlardan başı aslında dini otoritelerin, hani bu dini olsun ya da siyasi olsun, kendini tek köprü olarak var etmesi isteği. Yani sen anlayamazsın bazı şeyleri, sen işte göremezsin, sen işte bilemezsin. Bunu biz biliriz, bunu biz anlarız deyip basit olan şeyleri, aslında en temelde basit olan şeyleri karmaşıklaştırıp bunu da ya işte sıradan insan bunu anlamaz, sıradan insan kafası karışır deyip kendilerine tek otorite olarak. Bunun örnek vermem gerekirse işte Katolik Kilisesi'nin İncil'i Latince tutması ve ben işte Tanrı'yla aranızdaki ilişkinin tek köprüsüyüm demesi. Ya da işte İslam dininde var şeyhlerin bunu sadece anlayabiliyor olması, işte şeyhler bunu anlar, sen işte bu konulara girme gibi. Ya da ne bileyim gelelim işte şeye, modern zamana, bugünün tanrısı paradır ve parayı işte Wall Street'i, parayı finansçılar anlar. İşte sen ekonomi, finans okumadıysan, işte burada tecrüben yoksa asla anlayamazsın.
Hayır, anlayabiliriz ve biz bilgi madem çok önemli, bilgi çağında yaşıyoruz. Her şeyin bilgisine de ulaşabiliriz, kendi sorularımızı sorabiliriz ve hepimizin içinde bir ilahi kıvılcım vardır. Ve bu ilahi kıvılcım bizim Tanrı'yla birlikte çok özelleştirilmiş, çok kişiselleştirilmiş bir münasebetimiz olduğunu gösterir. Bu da son olarak dini olarak bir açıklama aslında. Hani ve aslında dinlerin ne kadar hani özünde anlattığı şeylerin bu olduğunu, hepsi de çok benzer anlatılara sahip bu arada. Ama hep de böyle insanların bir şekilde bu anlatıyı değiştirip kendileri otoritelerini böyle ortaya koyup hayır sen anlayamazsın ben anlarım, ben bir şey anlamak istiyorsam bana geleceksin demesi. Hayır. Her şeyin kaynağı, kaynak bilgisi içimizde saklı. Ve direkt olarak bağlantı kurabiliriz. Direkt olarak kendi sorularımızı sorabiliriz. İşte tam olarak bu yüzden burada da uyarılara, hani naçizane de tavsiyelere geçeceğim. İşte tam olarak bu yüzden istemiyorlar. Yani senin bağlantıyı kendin kurma, kendin düşünme, kendi sorularını sorma. Çünkü çok farkındalar. Gerçekliğin ne olduğunu da çok farkındalar. Size yaratılmış bir gerçeklik sunuyorlar ve o sunulan gerçeklik içinde kendi otoritelerini korumak için sizin de oynamanızı istiyorlar. Ve çoğu insan olarak biz bunu oynuyoruz. Çünkü işte dediğim algıyı kullanarak yapıyorlar. Şimdi burada neler önemli? Bu anlattığımda insanlar olarak hani bizim çıkaracağımız bazı dersler var bence. Şimdi birincisi, gözlemci katılımcı olarak biz bilinçli varlıklar olarak dikkat verdiğimiz her şeyi biz gerçek yapabiliyoruz. Yani fenomen dünyasını oluşturabiliyoruz. Sadece salt dikkatimizi verdiğimizde bir şeye bir şeyler oluşuyor. O yüzden bence neye dikkat verdiğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi bizim köleler olarak bu sistemde tutulmamızın en büyük sebebi dikkatimizi gasp etmeleri. Yani o otorite senin neye dikkatini vermesini istiyorsa hani hem onu medya yoluyla hem onu algoritmalarla, yani sosyal medyayla, filmlerle, herhangi bir şeyle dikkatini oraya vermeyi sağlıyor. Şimdi biz <clears throat> dikkatimizi Bugün işte o yüzden çok böyle vahim haberler, işte böyle saçma sapan olaylar, ne bileyim Epstein, işte savaşlar, krizler, işte günlük böyle materyal zorluklar, yani sürekli olarak fabrike edilmiş bir gerçekliğin içine sürükleniyoruz. Ve bu gölgeler dünyası aslında. Ve o gölgeler dünyası birilerine kar sağlıyor. Birilerinin otoritesini koruyor. O yüzden neye dikkati verdiğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Dolayısıyla bunu da yaparken, dikkatimizi de verirken soru soralım. Şimdi madem biz en temel şeylere bile, yani evrenin en temel yapı taşı bilgi dedik ve bit dediğimiz yani 1 ve 0. Madem bilgi ve bit ve oraya sorduğumuz sorular nesneleri oluşturuyor. Şimdi soru sormak çok önemli. Soru soralım. Yani ama böyle fabrike edilmiş sorularla yani ya da işte, oluşturulmuş soru cevaplarla gitmeyelim. Hazır hazır cevaba ulaşmayalım. Yani kendi sorularımızı soralım. Soru sormak gerçekten cevaplardan da önemli. Yani soru sorarak madem bir şeyleri oluşturuyoruz, hani böyle bir kudretimiz var. Soru sormak çok önemli. Ve doğru soruları sormak çok önemli. Ve bu kendi sorularının olması çok önemli. Bir de bilgi değil mi? Yani bilgi diyoruz. Şimdi bilgi o kadar önemli ki. Yani en değerli şeyden, yani bu temel taşı diyoruz ya. Hani evrenin temel yapı taşı bilgidir. Bilgi madem bu kadar önemli, bilgiye ulaşmak da önemli ve dolayısıyla bilgiyi elde etmek dışında korumak da önemli. Şimdi bugün koca koca veri merkezleri yapılıyor. İşte o veri merkezleri içerisinde her şeyin bilgisini topluyorlar. Senin bilgini, benim bilgimi, yani bunun bir sebebi var. Bu veri merkezleri boşuna kurulmuyor. İşte bu bilgi teknolojilere milyarlarca dolarlar boşuna yatırılmıyor. Çok farkındalar. Evrenin temelinin ne olduğunun çok farkındalar. Neyin ne olduğunun çok farkındalar. O yüzden bilgi topluyorlar. Şimdi bilgimizi koruyalım ve bilgi bugün bedava ve o bilgiye ulaşalım. Dolayısıyla bilgi teknolojileri de en önemli şeylerden biri. Bilgi teknolojilerine yaklaşımımızla şey yapalım. Bir bakalım bu nedir? Çünkü bilgi evrenin temeli. Son olarak çok da uzatmadan bir teşekkür etmek istiyorum. Yani gerçekten bu kadar olumlu ve bu kadar çabuk yani bu kadar çabuk ve olumlu bir şekilde ilerleyeceğimi düşünmüyordum. Hani bunu zaten salt aslında paylaşmak isteğiyle yapmıştım. Ama hani sizin bu ya çok içten gerçekten hani mesajların tümünü okudum. Yani çok zeki insanlarsınız. Hani gerçekten ben şimdi ilk videoda bazı şeyleri böyle yani anlatırken ya tabii konuşma yapıyorum. Yani konuşma şekilde video yapıyorum ve hani fark ettiyseniz hani çok az bir şekilde yani nasıl istersem öyle konuşuyorum. Böyle bir belli şeyi yok. Tabii öncesinde yani yazı yazıyorum, biraz şey yapıyorum ama hani burada gerçekten hani ne hissediyorsam öyle konuşuyorum. Ve bunu yaptığım için her şeyi anlatamıyorum. Dolayısıyla bir konuşmacı her şeyi anlatamaz ama bakıyorum yani anlatamadığım şeyler var dedim hani falan ama yorumlara bakıyorum, o anlatamadığım şeyleri bile insanlar hani yazmışlar. Ne bileyim hani bunu hissetmişler mi artık ya da ne bileyim çok çok etkileyici geldi bana. Çok komik yorumlar da var, çok güzel yorumlar var. Yani eleştiriler de var tabii ki. Hani onlara da dikkat etmeye çalıştım. Ya son olarak teşekkür ederim. Bir de şunu ekleyeyim. Ben mesela bu videoda da şeyi açıklamış oldum aslında. Neden video edit yapmıyorum ya da işte ses efekti kullanmıyorum. Şimdi algı çok önemli. Hani bunu zaten hani video editleri yapıp ses efektleri koyup birçok şey yapıp algımızla oynuyorlar. Hani bunun yöntemleri var. İnsanın gerçekten davranışsal özellikleri var ve bunlar suistimal edilebiliyor. Ben efekt kullanmak istemedim ya da işte ne olursa böyle çok böyle doğal, çok böyle taze bir şekilde yani nasıl hissediyorsam o şekilde yapmak istedim. İstiyorum. Bunun sebebi de işte algıyla zaten çok oynamamam. Ben verdiğim bilgi yani soğuk konuşma şeydir. Soğuk bir iletişim biçimidir. Yani konuşmacı zaten her şeyi bilemez. Dolayısıyla her şeyi de konuşamaz da. Ve dinleyici onu tamamlar. Ben tam olarak bunu yapmak istiyorum. Hani dinleyici de tamamlasın. Konuşamadıklarım da şey yapsın. Hani varsa bir eleştiri de yazsın. İşte bu şekilde ilerleyelim. Yani videolar bu şekilde olacak. Bunun en büyük sebebi de dediğim gibi algıyla oynamamak. Hani neyse o şekilde vermek için. Teşekkür ederim. Bu videoyu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yine yani yorumlara yazarsınız. Hepsini okuyorum dediğim gibi. Bir eleştiriniz varsa, bir yorumunuz varsa, tavsiyeniz varsa açığım, bekliyorum. Kendinize iyi bakın.